Alanya Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen otuzuncu Alanya Uluslararası Triatlon Yarışları'nın ikinci gününde Paratriatlon Dünya Kupası yarışları kıyasıya bir mücadeleye sahne oldu. Yarışın startını Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Türkiye Triatlon Federasyonu Başkanı Bayram Yalçınkaya ve protokol birlikte verdi. P T W C, P T S iki, P T S üç, P T S dört, P T S beş, P T V I olmak üzere beş kategoride otuz üç sporcu mücadele etti. Sporcular yedi yüz elli metre yüzdükten sonra, altmış kilometre pedal çevirip, on beş kilometre koştular. Yarışların ardından gerçekleştirilen ödül seremonisinde ilk olarak Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Türkiye Triatlon Federasyonu Başkanı Bayram Yalçınkaya'ya, Avrupa Triatlon Federasyonu Başkanı Dünya Triatlon Kurulu Avrupa Temsilcisi Renato Bertrandi, Teknik Delege John Petrites ve Andrean Kalanos'a katkılarından dolayı hediyelerde bulundu.
Yalnız bırakmayalım.
P T S iki kategorisinde yarışa Fransa'dan katılan ve rakiplerini bir on yedi saniye ile geride bırakan Jeffrey Vırzi birinci oldu. Romanya'dan katılan Arian Notretu bir saat otuz yedi dakika on altı saniye ile ikinci ve Türkiye'den katılan Abdülkadir Özoğul bir saat kırk beş dakika elli saniye ile üçüncü oldu. Ödüllerini Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Avrupa Triatlon Federasyonu Başkanı Dünya Triatlon Kurulu Avrupa Temsilcisi Renato Bertrandi ve Türkiye Triatlon Federasyonu Başkanı Bayram Yalçınkaya'nın elinden aldı.
Başkanım buradayım.
Dereceye giren sporculara ödüllerini, Alanya Kaymakam Vekili Gazipaşa Kaymakamı Orhan Altun, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Türkiye Triatlon Federasyonu Başkanı Bayram Yalçınkaya, Avrupa Triatlon Federasyonu Başkanı Dünya Triatlon Kurulu Avrupa Temsilcisi Renato Bertrandi, Gençlik Spor Müdürü Emre Kıldırgıcı ve Alanya Belediyesi Spor Müdürü Levent Uğur verdi.
Geri çıkalım lütfen.
Diğer kategori sonuçları şöyle: Şakacı Surat, T S iki Women birinci Veronika Gabitova, P T S üç Women birinci Evgenia Koroleva, P T S dört Men birinci Nurbek Toyçu Birleşik Arap Emirlikleri ve ikinci Robert Tamiryan, üçüncü Burak Abacıoğlu, P T S dört Women birinci Sıftana Karama, P T S beş Men birinci Bence Moksari, ikinci Alexander Konayşev, üçüncü Tom Meixelsberger, P T S beş Women birinci Alisa Kolpakçı, ikinci Monika Belçuska, üçüncü Anna B Y C H Kova, P T V I Men birinci Donnacha M C Karti B bir, ikinci Vasil Zakrevski B bir, üçüncü Sander Komen B iki, P T V I Women birinci Vito Oleksiuk B iki, P T W C Men birinci Semen Radaev H bir, ikinci Havi Samborn H bir, üçüncü Brandon Bischoff H iki, iki Ekim Cumartesi saat dokuzda Yıldızlar Festivali final yarışları start alacak.